Yok yok, çekmeyin, tamam geç.
Şu anda hepsi hastanede. Yardımcı olabilirsek biz olalım.
On katını da çeksin.
Orası çok güzel.
Olayı anlatabilir misiniz? Ne yaşandı?
Hamza abi sen anlatır mısın ya? Ben
Şimdi geldim, olaya şahit olmadım, dedikodulara şahidim.
Duyduğunuz neler peki?
Duyduğum gelinle, yani kızınla kocasının arasında boşanma davası vardı. Onu sonuçlanmadı. Birbirine boşanma davası açtılar. Oğlan işte çekti kafayı. Kayınvalidesi pazara gitti. Kolladı onu, eve girerken bıçakladı, vurdu. Olay o yani, başka bir şey yok.
Bura kayınvalidesinin evi mi?
Kayınvalidesinin evi, komşumdur.
Durumları nasıl?
Şu anda bilmiyorum. İyi, şu anda durumları iyi herhalde.
Siz bir silah sesi falan duydunuz mu?
Ben duymadım ama ben onları 2-3 gün öncesinde o şerefsiz Kapıda kolladı.
Evin içinde mi oldu yoksa?
Kapıdan içeri girerken pazar sepetiyle beraber vurdu.
Yani bıçak?
Merdivenlerde, evin girişinde.
Mermi, bıçak hepsi var. Buraya da çekebilirsiniz. Kanman şu anda temizleniyor orası. Evin içerisi temizleniyor. Kapıda yani pusu kurarak yapıldı her şey. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evin oraya çıkalım mı gençler?
Ne yapayım ben şeyi? Şu telefonda, bu telefonda kalmış. Telefon.
Onun telefonu kalsın içeride.
Bunu şeyi çalsın çalsın dursun. Nereden kapanmıyor?
Tamam, kapalı şu an.
Ben kimseye cevap verecek halim yok.
Bırak içeri.
Evet.
Ay, her taraf kan.
Geçmiş olsun.
Aman ya.
Sağ olun arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aman ya.
Sileyim mi yoksa kalsın mı?
Yok yok, silin.
Şenol.
Siz tanık oldunuz mu olaya?
Abisi ben buranın kapıcısıyım.
Hı hı.
Ama ben köydeydim. Benim oğlan idi burada.
Anladım.
Aradı beni, ben Yomra'daydım. Aradı dedi ki baba böyle böyle.
Kapatalım mı?
E ben de ne yaptım?
Kapatalım.
Hemen atladım geldim.
Çekecek ya. Şenol sen burada dur.
Hangi evde oldu bu olay?
Şu bu evde.
Heh, tamam sonra bana verirsin. Temiz temiz.
Damadı mı geldi?
Evet.
Damadı gelmiş galiba.
Köpek. O köpek mi? Allah.